Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün halkın sorunlarını yerel idarenin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla bugün de Sivas ili İmranlı ilçesi Yapraklıpınar Köyü Muhtarı Hasan Özcan ile kamuoyuna duyuracağız. Köyün girişinde, köy yolu üzerinde röportaj yapacağız. Öncelikle Yolun durumunu size soruyorum.
Yolun durumunu görüyor.
Birinci viteste buraya zor çıktım muhtarım.
Doğrudur.
Aracı ikinci vitese atamadık. Atıyoruz, orada kalıyor.
Atamıyorsun zaten. Ben traktörle zor çıkıyorum.
Traktörle.
<laughs> Traktörle.
Evet sayın işte köylümüzün durumunu anlatan en güzel cümle bu cümle. Traktörle zorla çıkıyorum diyor sayın izleyiciler.
Traktörle o virajı ben yüklü birle zor çıkıyorum buraya.
Evet. Grup yolundan burası kaç kilometre muhtarım?
Buraya aşağı yukarı 4 kilo, 5 kilometre.
4 kilo. Var mı? Gelir mi o kadar? Gelmez herhalde ya.
Gelir gelir. Bizim şu viraj 4 500 metre şu viraj. Tam o viraj burada 500 metre.
Buraya 500 metre.
Hoş geldiniz.
Grup 2 kilometre.
1,5 doğru olsa 2 kilometre Kör Abbas. 2 kilometre de o ara 4 kilometre.
Yok, Körabbas köyü 1 kilometre. Oraya ölçtük. Ölçeceğim şimdi buradan giderken. Sayın 2 kilometre, 2 ya da 2 2200 metre anca gelir sayın izleyiciler.
Doğru ya. Anca.
Köy yolu taşlı tarla gibi, yağmur yaş yok şu anda. 2011 model aracımızda birinci viteste zor çıktık sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşımız da traktörle zorla çıkıyorum diyor. Gel teyze, sen de gel buraya.
Zorla çıkıyor.
Gel. Eşiniz mi efendim?
İşim.
Evet.
Sen Bir şeyler
Hoş geldiniz.
Bir dakika şey yaparız, acelemiz yok.
hazırla arkadaşlar.
Sayın izleyiciler, işte gördüğünüz gibi köylünün durumu bu. 2016 yılına gireceğiz. 2015 yılının Kasım ayı içerisindeyiz.
Evet, bir de öğrencimiz var. Öğrenciyi getirip getirmek yoktur.
Ben öğrenci de götürüp getiriyorum.
Servis mi taşıyorsun?
Ta aşağıda bırakıyorum. Evet, traktör.
Yok, ben kendi çocuğumu
Hafta çocuğu, hafta sonunda mı getir? Gidip getir.
Hafta sonu getiriyorum.
Traktörüm servis gibi benim.
İbo'da kalıyor, yatılı okulda kalıyor.
Traktörüm servis. Çocuğumu traktörle götürüyorum, traktörle getiriyorum.
Traktörün servis.
Bu mevsimde kalmadı ki herkes.
Kendi çocuğumuzu götürüp getiriyoruz.
Evet sayın izleyiciler.
Benim öğrencim diyor, anne diyor, herkes arabayla gidiyor, ben niye traktörle gideyim? Oğlum git, gelmiyor araba.
Evet.
Arabalar çıkmıyor.
Evet. Servis olmadığından yatılı bölge okulda kalıyor.
Taksiler falan gelmiyor.
Hafta sonları çocuklar ailesiyle geçirmesi için sayın izleyiciler, işte vatandaşlarımız, muhtarımın eşi, isim ne efendim?
Traktörle getirip Hazır hazır.
İsim ne?
Şah Hanım Özcan.
Şah Hanım.
Şah Hanım Özcan.
Şah Hanım Özcan. Evet. Şah Hanım Özcan. İşte gördünüz köylünün çilesini
Çok zor haldeyiz gerçekten.
tüm dünyaya duyuruyor. Doğru mu?
Teşekkür ederim. Evet.
Evet. Evet muhtarım. Ya, bu yolun asfaltlanması için müracaat ettin mi resmi olarak?
Şu anda yapmıyorum.
Ne zaman muhtar seçildi?
2094 müydü? 95 mi?
95 senesinin son şey 6. ayında.
O zamandan bu zamana muhtar mısın?
olduk. Evet.
Aşağı yukarı 15 sene.
1994'te seçildi. 94'teydi seçim.
95. 95'te mi?
Ara seçimi var.
Ara seçimde. Evet, 90, 95'te seçilmiş. 5. dönem mi oluyor bu? 5. dönem.
Dördüncü dönem.
4 mü?
4.
Yok, 95 bak. 99, 2004, 2009.
5'e gidiyor. 5'e evet 5.
Bu beşinci.
Bu 5.
Evet, 4. dönem.
Yok bu geçen sene tekrar şey dilekçemizi verdik.
Dördüncü dönem. Dördüncü, beşinci dönem.
Hani bir kumlama daha olsun diye.
Şey, ince kum için.
Verdin mi dilekçe, verdin mi?
Dilekçe verdim.
Asfaltlanması için.
Asfaltı kum için.
Kum için.
Evet, 4.
Dediler ki-
5.
Gruptan bu tarafa
95, 99, 2004, 2009, 2014.
2015.
5. dönem muhtar seçilen arkadaşımız köyünün yolunu asfalt yaptıramamış. Sayın izleyiciler. Yine Sivas'ın İmranlı ilçesinde Refik Köyü muhtarı 32 yıllık muhtarlık yapan arkadaşımız köyünün yolunu asfalt yaptıramadığı için köy yolunda bu mucura kaptırarak hayatını kaybetti biliyorsunuz. Doğru mu efendim?
Evet, doğru.
Daha bu yazın iki tane araç devrildi daha o grup yolunda.
Burada da mı devrildi? Grup yolunda.
Burada da devrildi. He, grup yolunda burada şeyde
Bir de traktör devrilmiş, öyle onu öğrendik sayın izleyiciler. Yani köylünün hali içler acısı. Çilesi ne zaman bitecek diye buradan yetkililere sesleniyorum.
çamurdan çıkamıyoruz.
Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'na bu köylünün sesini duymasını istiyorum. Bu çağda köylerinin yolu gördüğünüz gibi Sayın Başbakanım toprak araştırmacı gazeteci olarak bu köy yoluna görüyorsunuz hava güneşli. Birinci viteste zor çıktım. Muhtar arkadaşımız ancak traktörle çıktığını belirtiyor. Yağmur yağdığında buraya ulaşım zor şartlarda olur diyor.
Ancak traktörle çıkıyorum. Şu an ıslak olsaydı orada çıkamazdın zaten. Şu virajı çıkamazdın çamurdan.
Evet. Kaç hane efendim burası? Kaç hane oturuyor?
Şu an 3 hane oturuyor.
Yazın
Yazın gelen misafir olarak geliyorlar. Kimsenin evinde 3 hane.
yine 3 hane, 3 hane, 3 hane kalmış.
3 hane yani 6-7
3 hane.
Evet sayın izleyiciler, ama burada 3 hane de olsa burada köyü
eve çıkıyoruz.
Ama nüfus olarak kalabalık oluyor.
bekliyor. Doğru mu?
30 nüfus oluyor bazen.
Arabalar çıkmadı.
Yazın mı?
Hafta sonu cenazemiz geldi, araba çıkmadı.
Evet. Araç yok. Cenaze vardı, araç çıkmadı değil mi?
Evet, cenaze hafta sonu cenazemiz vardı.
Dün de Gökçebel'de önceki gün cenaze gelmiş. İstanbul'dan gelmişler. Zor şartlarda getirdik diyor cenazemizi.
Evet, bizde de Tekirdağ'da cenazemiz geldi.
İşte cenazesini insanlar kış aylarında buraya zorlukla getiriyor sayın izleyiciler.
Bazen
Getiremedik.
Biz bu çağda toprak köy yolu olur mu diye yetkililer.
salı günü cenazemizi zor getirdik. Salı günü getirdim ben cenazeyi babamı.
Ya aşağıda bıraktık, aşağıda gömdük. Hiçbir yani eve getirip de helallik bile isteyemedik. Niye çıkamıyor?
Evet, çıkaramadınız. Evet.
Çıkaramıyoruz.
Evet sayın izleyiciler, biz bu çağda toprak köy yolu kalsın istemiyoruz.
Çamur, yağmur.
Buradan öncelikle Sivas il milletvekillerine sesleniyorum. Öncelikle İmranlı'nın köylerini bu kış aylarında ziyaret etmesini istiyorum. Acaba kaç köy yoluna çıkabilecekler? Az önce Kızıltepe yolunda, Kızıltepe köy yolunda aracımız güçlükle çıktık. Oradan ilerisine de gitmeyi gözümüz kesmedi. Çamur çünkü. Arkadaşımız muhtar dün Kör Abbas köyü muhtarımız dedi ki Cerköy'üne gittim dedi.
Doğru.
Tehlike atlattım dedi. Araç birinci viteste çıkmıyor dedi.
Doğru diyor.
Oradan da geçemedim dedi.
Benim komşum biz pazartesi geldik kapısına gidemedik karşı.
Evet. Evet. Mutlaka bu köy yollarının asfaltlanmasını istiyoruz.
Çıkamıyoruz yani.
Bütün yetkililer de bizleri duysun lütfen.
Öncelikle Başbakanımızdan istiyoruz. Doğru mu efendim? Başbakanımız Sivas'tan da AK Parti biliyorsunuz %70 oy aldı. Ama köy yolları toprak.
4 milletvekili çıkardı.
Doğru mu efendim?
Doğru.
Evet, yani bütün milletvekillerimiz yani biz oyu alalım diye değil.
Toprak.
Biraz da hizmet köylere götürelim demez.
Evet. Bir de hizmetin dini, ırkı, rengi, mezhebi, partisi olmaz diyoruz.
Ulaşmasını istiyoruz.
Hizmet insan için yapılır diyoruz. İşte bu köyde de işte vatandaşlarımız oturuyor.
Elbette.
Yetkililere sesini duyurmak istiyoruz. İmranlı Yaprakpınar Köyü Muhtarı Hasan Özcan'a da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.